Bağdat'ta başlamıştır.
Her salı halife Bağdat'ta bilginleri toplayıp o günü düşünme günü ilan eder. Bu toplantı ilk başta kişilerin tek tek konuşmasıyla başlar. Ardından karşılıklı tartışmaya geçilir. Son olarak da güncel konulara dayalı sorular sorulur. Tartışılan konular daha çok felsefe ve bilimdir. Memun bu gruba bazen bir dinleyici, bazen bir soru sorucu, bazen de bir kuşku duyucu olarak katılırdı. Bilgelik evleri birçok kent ve kültür için örnek alınacak kurumlar haline alır. Bu kez sadece halifelik merkezi Bağdat'ta değil, başka kentlerde ve branşlarda da bu evlerden kurulur. Özellikle tıp alanında. Böylece kraliyet kütüphanesi bir halk kütüphanesine dönüşür. Son olarak da özel kütüphane biçimini alır. Bu andan başlamak üzere Arap dili hiç olmadığı kadar gelişir. Arap grameri felsefi ve bilimsel anlatım tekniğine bu kez dinsel, yani Kur'an'ın mesajlarını da ekler. Böylece dinsel anlatılar son derece düzgün bir gramerle ifade edildiği için dönemin en parlak ve etkin örneğini sunarlar. Bilginler bu kez metinlere aktardıkları bilgileri bizzat kendileri uygularlar. Biruni şöyle anlatır. Benim öğrendiğim ve konuştuğum dil, bilimin, felsefenin ve inancın dilidir. Sadece Arapçayı öğrenmek benim için yeterli değil. Çünkü imparatorluğumuz ve dilimiz Arapçadır. Bu nedenle dünyanın her yerinde tüm bilimler Arapça ile ifade edilir. Aynı zamanda bu ifadeyle birlikte bilim geliştikçe dilimizin güzelliği de gelişir ve onların kalbinde unutulmayacak bir yer alır ve tüm damarlarında dolaşır. Bir dönem çevrilen metinleri okumak ve öğrenmek için büyük bir kitle ortaya çıkar. Bu andan itibaren Çin'den getirilen kopyalama teknikleriyle el yazıları parşömen ve kağıtlara aktarılır ve çoğaltılır. Bu kopyalar eski el yazmalarına oranla çok daha ucuz ve kolay üretilmiştir. Bu nedenle el yazması ticareti hızla gelişir. Kentin her yerinde, her branşta kitapçı dükkanları açılır.
Kitap, bilginin her alanında kullanılan bir materyal olur. Bu nedenle antik Yunan düşüncesi Avrupa'da unutulmaya yüz tutarken ve Bizans'ta dogmatik nedenlerle reddedilirken, Arap dünyasında hızla gelişir ve evrensel bir kültür biçimine gelir. Dilin meydana getirdiği evrensel kültür sayesinde her alanda büyük bilginler yetişir. Seyyahlar, matematikçiler, düşünürler, müzisyenler, astronomlar. on sekizinci yüzyıldaki ansiklopedistlerin öncüleri olarak kabul edebileceğimiz bilginler bu dönemde ortaya çıkmıştır. Ve daha sonraları ansiklopedide branşlara ayrılacak olan tıp, kimya ve botanik gibi bilim dalları bu dönemde birbirinden ayrılmıştır. Tüm bunların sonucu İslam, yaşamın her alanında vahye dayanarak akıl ve düşünceyi kullanır. Aynı akıl ve düşünceyle vahyi yorumlar.
Religion irrationnelle. Il y a des aspects l'ignorance est bien connu,
İslam zaten akıl dışı bir nedene yaslanmaz.
comme la réflexion, et, et les islamiques sont déjà formés, vu à la discussion, euh, et cetera.
Çünkü bu durum çok daha önceleri tartışılmış, değerlendirilmiş ve deyim yerindeyse üzerinde kafa yorulmuştur. Yani akılcı ve düşünceye dayanması için gerekli bütün materyaller önceden hazırlanmıştır.
Rationnel. Il a voulu si on prend le point de vue-là, son, sa décision politico-culturelle a consisté à, à introduire un usage de la raison que les musulmans n'avaient pas inventé, qui avait été inventé par d'autres, mais qui pouvait avoir son intérêt.
Bu bağlamda İslam'ın dayandığı politik kültürel temel bizzat Müslümanlar tarafından değil, başkaları tarafından icat edilmiştir. Ama Müslümanlar bu icattan en akılcı biçimde faydalanan kitle olmuştur. Onların bu mantıkla faydalandıkları şey temelde genel anlamda bir felsefenin programlanması olmuştur.
Et je, ce qui me confirme dans cette idée, c'est un passage d'ailleurs assez connu du philosophe Al-Kindi, qui a été d'ailleurs très en auprès de Ibn.
Nedir bu programlanma? Günümüzde çok iyi bilinen bir tartışmaya göre felsefe tamamlanmıştır. Bu durumda yapılması gereken tek şey ilk kaynaklara, yani ilham alınan düşünceye dönmektir.
Dans son, au début de son livre La philosophie première, il donne son programme, et son programme philosophique, son, prog- oui, son programme de philosophe, c'est de rassembler tout ce que les philosophes ont trouvé dans les temps précédents, de faire passer cela en arabe, mettre à la portée de l'époque, et de ce point de vue, de cette façon-là, de compléter la philosophie.
O dönemde de İslam bir anlamda geliştirdiği düşünce biçimiyle muhtemel felsefi fikirlerin sonunu getirmiştir. Bu durumda yapılması gereken nedir? İşte İslam bizzat İslam'ı açıklamak için önce doğrudan İslam'ın iç verilerine başvurmadı. Çünkü bunlara başvurmak bir anlamda olguları mitlerle açıklamak demekti.
Et qu'est-ce que ça veut dire compléter la philosophie?
Başta da belirttiğimiz gibi felsefenin bittiğinin belirtilmesi, ilk kaynaklara dönülmesi demekti.
On le voit par l'intention générale de son œuvre, c'est retrouver ce qui a été inspiré au prophète d'un seul coup, et que les hommes mettent des siècles à retrouver.
Burada Müslümanlar için de ilk kaynak peygamber demekti. Onlar da akılcı bir şekilde bunu yaptılar ve peygambere döndüler.
Bence o dönemde doğrunun öğrenilmek istenmesiyle İslami kelamın öğrenilmesi arasında bir bağ vardı ve genel anlamda öğrenmeye karşı bir susuzluk hissediliyordu.
Je, je crois qu'il y a un ajustement entre les mentalités. Il y a euh, aussi euh, une soif de connaître que je crois la révélation, le message coranique encourage, justifie et, et impose d'une certaine manière aux esprits euh, qui euh, sont capables.
Bir başka deyişle Kur'an'ın söylediklerine inanılmakla beraber mantıklı bir şekilde doğrulanmasına da ihtiyaç duyuluyordu. Her bir fert kendi doğal mantığıyla bu gerçeği anlamaya ve öğrenmeye çabalıyordu.
La révélation coranique appelle tout homme, où qu'il soit en proportion de son talent naturel, de son fond mental, euh, à connaître la vérité.
Bu elbette herkesin bir filozof olmasını gerektirmiyordu. Düşünme ve yargılama kapasitesine sahip olan herkes kendi mukadderatını karşılama ve onu tarif edebilme özelliğine sahipti.
Alors ça ne veut pas dire que tout le monde doit être philosophe, naturellement, mais ça veut dire que ceux qui ont la capacité de raisonner doivent affronter leur destin, leur destinée, leur destination.
Kadere ve kaderi oluşturan olgulara boyun eğmek değildi söz konusu olan. Sadece var olmakta olan kendi kaderini doğru bir şekilde tanımaktı.
Et c'est ce qu'a compris le pouvoir abbasside, c'est ce que met en œuvre cette maison de la sagesse.
Bu anlamda Abbasiler döneminde bu akılcı yaklaşım büyük bir sürpriz olarak gelişmişti.
C'est une maison pour les sages, bien entendu, faite par des sages, pour des sages, mais c'est une maison qui, au fond, va devenir un foyer pour l'humanité entière, parce qu'on soit à un bout ou à l'autre de cet immense empire, on peut en recevoir finalement quelques lumières si on y est appelé.
Bunda en büyük etken de bilgelik evleri dediğimiz yerlerin gelişmesi ve tabii ki buraları kuran bilgelerdi. Ama sonuçta burası sadece bilgeler için değil, bir anlamda hümaniter birer kurum niteliğindeydi.
Donc je crois que là, il y a une rencontre heureuse, rare, entre euh, le message religieux et euh, finalement la situation de l'humain dans tous ses aspects.
Bu yönüyle de geniş kitlelere yayılan bir anlayışın çıkış kaynağıydı. Burada başarılmış olan en büyük, en önemli, belki de en eşsiz şey, Kur'an'ın kutsal mesajlarıyla sosyal hayatın her türlü sahası arasındaki ortak paydadır.
Il y a des savants pour faire de, de la science, il y a des moyens économiques euh, d'organiser la circulation des échanges, et puis il y a la volonté politique de le faire.
O dönemde bilim üretebilecek bilginler vardı. Bunu yapmaları için uygun ortam da vardı.
Euh, ces trois conditions sont rarement réunies, euh, hélas.
Aynı şekilde gönüllü olarak siyaset yapma serbestisi de vardı. Bu yönüyle imparatorluk, tarihin az görülen mutlu birlikteliklerinden birini göstermiştir.
Araştırma, tartışma, tutkulu karşı çıkma ve eleştiriler bir süre sonra gelenekçileri neredeyse dışlayan aydınlanmacı entelektüeller ortaya çıkarır. Böylece özgürlük bilinci çok daha ileriye gider. Bu tartışmalardan biri de aydınlar arasında yaşanır. Bazıları için yıldızların yerlerini tayin etme, mantık okuma ya da problem çözme ile Yaradan'ın kutsal yasaları arasında hiçbir bağ yoktur. Ama alimler düşünmeye, yazmaya ve bilgilendirmeye devam eder. Ve tabii ki halifeliğin onları koruduğu üç yüz yıl boyunca. İşte sadece bu üç yüz yıllık süre içinde sorulan tüm sorulara özgür bir düşünüşle cevap aranmış, saf ve mutlak bilgiye ulaşılmaya çalışılmıştır. Bağdat'ın zaferine atfedilecek gerçek başarı, insanın düşünmeye cesaret etmesi, olayları olduğu gibi kabullenen bir yaklaşım yerine mantıklı ve doğruyu arayan, araştıran ve başvuran bir karakter ortaya koyması, dini olanı tanımlarken din dışı olanı da doğru bir şekilde tanımlayıp bilgiye dönüştürebilmesidir.